İş buldu, hakikaten buldu. Adam da bizim şeyimizle, verdiğimiz güvenle Murat'a iş verdi. Doğru bu.
Tamam.
Kızın bırakmıyor. Ben burada yaşamam diyor.
İyi o zaman yapacak bir şey yok yani. Bırakmayıp da ne yiyip ne içeceklermiş?
Bilmiyorum, bunu kızına sor. Burada hepimizi delirtti.
Ne yapacaksın? Dizinin dibinde oturtacaksın mı?
Yo.
O zaman niye bırakmıyor?
Gitsin çalışsın. Karaman'da çalışsın.
Aa.
Hayır, izin vermiyor, kıskanıyor, güvenmiyor. Ben sana söyleyeyim. Doğruları söyleyeyim sana. Bir güvensizlik yaşadılar. Üzüldü biraz Havvanur. O yüzden gözünün önünden ayırmak istemiyor. Gitsin diyorum, Karaman'da iş bulsun, evi de tutsun, onu da göndermem diyor. Bu gider diyor, keyfine bakar diyor. E dedim böyle evlilik mi yürür? Doğruları burada olanları anlatayım.
Yani
Sen yoğun adamsın, bilmiyorsundur.
ben izlemiyorum.
Ne olacak böyle?
Bilmem Seda Hanım.
Ben diyorum ki ev, yani sen en azından senin gözünün önünde olursa o da güvenir.
Ben karışmam.
Ama kızına bir şey söyle o zaman. Murat gitsin, evini de tutsun.
Gidecek çalışacak. Bunun aklıyla mı yaşıyor? Buraya gelirken
Ben ne dedim? Ha, dün ne dedim? Oğlum sen sözünü geçiremiyor musun dedim. Demedim mi? Git dedim, gir işe dedim.
tamam. Yapacağı o, başka bir şey yapamaz yani.
O da gitti oraya girdi. Bak şu an o gördüğün o sağ olsun fırının sahibi, Allah razı olsun. O bizi kırmadı.
Ya Seda Hanım orada olmasa başka yerde çalışacak. Gerekirse tarlada çalışacak.
Ama kızın...
Ama bir çocuğu var, bir karısı var.
Evet.
Sonuçta çalışacak.
Şimdi sorun burada ne biliyor musun Esef Bey? Havvanur. Neden? Burada çalışmasını istemiyor, burada kalmak istemiyor.
Tamam.
Tamam. Ben de diyorum ki bırak adamı gitsin Karaman'da.
Beraber gitsinler, niye bırakacak?
Git diyorum, gitmem diyor. Götür beni, götürüp nereye koyacak diyor. Anasının evine koyacak diyor. Onu da söyledim. Beraber çocuğunuzla yollayayım dedim.
Dur.
Beni diyor annesinin evine koyarsa diyor oradan çıkamam Seda abla diyor.
Hani ev tuttuydu Kemal Bey?
En son tutulan evi beğenmedi. Eşyalar oraya sığmaz dedi.
Bırak ya, ne tutulacak?
Bende her şeyin cevabı var. Kızına sor. Al baban karşında bak. Kocasını çocuğunu alsın Karaman'a beraber gitsin diyor. Gidersem nerede kalacağım diyor. Sen evini açsan çocuğuyla gelse.
Herkes bana güvenip de evlenmedi Seda Hanım. Ben de babamdan bir inne görmedim yani.
İyi neden değil ya, evde kalmak istiyor. Evinde de kalsın.
Evde kalamaz.
Torunuyla ikisi ya.
Olsun.
Murat gelmeyecek eve.
Kalamaz. Gelmesin zaten.
E tamam, kızın çocuğuyla gelsin.
Ki yani bu gelse o mecbur gelecek. Ondan sonra ortalık tüter bak.
Yok yok gelmeyecek.
Ben kabul etmem.
Ben sana söz veriyorum, gelmeyecek.
Ben, ya sen buradasın o orada. Sen söz verip de bunu nasıl bir söz vereceksin?
Yok yok gelmez. O arada evini işini...
Ben kabul etmem Seda Hanım. Herkes yaptığı çocuğa, aldığı karıya bakacak.
Haklısın ama
Kimse kimseye güvenip de karı çocuk yapmasın.
tamam da bir şekilde bir yerden başlamamız lazım.
Başlasın. Ben onun önüne durmuyorum Seda Hanım.
Sen bize yol göster. Ne yapalım? Nuriye Hanım dedi ki bana verin çocuğu o zaman dedi.
Alsın.
Vermiyor.
Vermem.
He?
Niye vereceğim?
Vermeyeceksen ikiniz de çalışacaksınız, bakacaksınız çocuğunuza o zaman.
Ablan, abin çocuklarına ben mi bakıyorum? Ya da onlar mı bakıyor? Herkes çalışıyor, bakıyor çocuğuna. İyi sen otur dizin dibinde, evi yok, bir şey yok. Burayı bekleyin o zaman. 2 sene oldu ya. Artık insan içine çıkamıyorum ben ya.
Nuriye Hanım dedi ki çocuğu bana bırakın. İstiyorsanız gidin çalışın, istiyorsanız evinizi birlikte arayın, işiniz...
Tamam, bunda bir şey yok ki. Doğru söylüyor.
Doğru söylüyor. Al işte bak baban da benimle aynı fikirde kızım. Sen kadına da kızıyorsun, çocuğumu vermem de vermem. Kadın diyor ki bak.
Güvenemem ben.
Bak.
O zaman bekleyeceğim burayı.
Çıkamıyoruz işin içinden.
Ben karışmam.
Aslında bunların Karaman'da olması lazım. Göndereyim diyorum. Çocuğunla beraber hayır diyor, o eve girmem diyor. Kaynanamla olmam diyor.
Ya ev ev üstünde olmaz Seda Hanım.
Ev üstüne olsun demiyor. Kemal Bey de demiyor, kadın da, Nuriye Hanım da demiyor.
İyi tamam da bu bir ev niye tutulmadı? Benim mantığımın almadığı bu yani. Kemal Bey evi tutmuş. Dedim ki Kemal Bey'e çağır beni. Havanur nasıl gelmiyormuş bir bakayım dedim. Hadi. Niye tutup da çağırmadı beni? Ya niye beğenmedin bu evi sen?
Küçük dedim. Şu ev ne güzeldi.
Şu evi niye beğenmedin?
Küçük.
Tutulduysa madem niye geri çevrildi?
Hayır babana...
Kirasını geri mi aldılar?
Ya küçük dedin. Burada bak hepimiz şahidiz. Küçük dedin, eşyalarım sığmaz dedin.
Küçük olabilir.
Ben de dedim ki birazını depoya koyardık dedim.
Elektrik su faturası açıldı dediler. Tekrar mı kapattırmışlar?
Ya tutulmayık zaten de. Ev tutulmayık. Bunu ben biliyorum.
Niye tutulmuyor sence?
Bilmiyorum. Benim aklımın almadı.
Kim yalan konuşuyor burada?
Ya Seda Hanım, Kemal Bey burada demedi mi? Burada ikimiz de buradaydık.
Evet.
Sen ne dedin? Kemal Bey'e güveniyorum, evi tuttu.
Evet.
Tutacak. Hani? Bu adamlar, bu çocuklar gittiği zaman nereye gidecek? Tamam 10 gün kaynanasının yanında kaldı. Sonra örnek veriyorum, ben kabul etmem de 10 günde bende kaldı. Sonra siz eşyasını vermişsiniz.
Verdik orada Karaman'da.
Hani?
Karaman'da eşyalar.
Nereye koymuşlar o zaman?
Depodaymış.
Depoda.
Ya depodaki eşyayı ne yapacağım ben? Bu adamlar gittiği zaman ev yok ortada. Niye serilmiyor bu ev? Ha tamam, kendi isteğinle gittin. Al hadi. Kadın tuttu dün öyle dedi.
Dedim ki en son madem Kemal Bey'in ve Nuriye Hanım'ın beğendiği evi sen beğenmiyorsun, Ahmet bulsun dedim.
Ben ona o havuzlu evin küçüğünü tut dediydim.
Kime?
Murat'a. Ta 3 hafta önce. O evi tut dediydim. Yok. O da yok.